Baktım. Oha, dünya acılarla dolu. Gerçekten dünya acılar. Mesela şu anda bir tane çocuk kolunu kırdı dünyanın bir yerinde, hastaneye çığlıklarla gidiyor. Şu anda bir tane çocuk depresyonla tanıştı. Psikoloğa gitti. Prozac ilaçlarını kullanmaya başlıyor. Bütün gün uyuyor. Bunalıma girdi. Şu an bir tane genç kız arkadaşından bir mesaj aldı. Dünyası yıkıldı şu anda. Her şey bitti. Şu anda uçurumun kenarına geldi bir tane. Bunlar hikaye değil. Benim söylediğimden çok daha fazla adetlerde şu anda dünyada bir takım şeyler oluyor. Geldi uçurumun kenarına, şu anda aşağıya bakıyor. Birazdan intihar edecek kardeşim. Şu anda biri kendini jiletliyor. Biri bunalıma girmiş. Biri annesinin vefat haberini aldı. Şu anda bir tane anne evladının vefat haberini aldı ve yüreği dağlanıyor. Çığlıklar atıyor. Etrafına insanlar doluştu. Kötü bir manzara var. Anlatabiliyor muyum? İşte dünya, belki buna benzer musibetler hayatına bir bak. Kaç kere hastaneye gittiğini düşün. En son yaşadığın ciddi hastalığı hatırla. Dünya acılarla dolu kardeşim. İnan bana yaşanacak bir yer değil. Ahiret olmasa yani şu dünya psikolojik olarak adamı bunaltır ya. Ama ne diyorsun? Olayların bir dış yüzü var, bir iç yüzü var. Tamam abi acı çektim, hastanelik oldum ama akıllandım abi, Allah yoluna girdim. Elhamdülillah iyi oldu. Abi bak hastalandım, günahlarıma kefaret oldu. Ahirette işin bu dengelenme olayı var ya abi. Hani sana zulmedenler var ya, onlar cezalarını alıyor. Sen mazlum oldun, mükafatını alıyorsun ya. Şu dengelenme olayı olmasa yaşanacak yer değil kardeşim. O yüzden ne diyor? Bu dünya darül hizmettir. Koşturacağız, namaz kılacağız, ibadet edeceğiz. Ücret yeri mi? Burası değil. Bizim hayal kırıklıklarımızın sebebi ne? Biz dünyayı böyle lezzet alacağımız, takılacağımız böyle bir yer zannediyoruz. Abi çok zor ya diyor. Çok zor diyor. Kardeşim zor diyorsun ama zor olacak ki bu imtihan olsun. Sen ne istiyorsun? Böyle yürüyeyim gideyim. Sen cenneti dünyada mı istiyorsun? Yok. Yok kardeşim. Özellikle 45-50 yaşına geldikten sonra hayatın acılarıyla daha fazla tanışmaya başlayacaksın. Mesela gençken 15-16 yaşında ateist olanların yaşlanınca ateist olma oranlarının çok ciddi azaldığını, bir Allah'a inanmaya başladıklarını gösteriyor bize istatistikler. Niye? Etrafındaki insanlar gidiyor, bir teselli istiyor. Bu sefer araştırmalarını Allah olsun diye yapmaya başlıyor ve gerçek delillerle karşılaşınca da kabul etmeye başlıyor. En kötü ihtimalle hasta oluyorsun, ölüyorsun. Hani abi ben parayı bulurum da takılırım da her şeyimi parayla öyle değil kardeş. Parası olan adamın da çocuğu hastalanıyor. Parası olan adamın da çocuğu vefat ediyor, gidiyor. Dünya böyle. İster kabul et, ister kabul etme. O hastane var ya kardeş. Hani sık sık gidiyor ya büyüklerin. Gidiyor, geliyor, gidiyor. Ah şu ölmüş, ah böyle. Böyle, böyle beyler. Ben dünyadan soğudum. Bilmiyorum siz soğudunuz mu? Ama ben dünyadan her şey değil. Bir şeyden lezzet almıyor değilim. Elhamdülillah Rabbimin yolunda onun masnuatını tefekkür ediyorum. Onun nimetlerinden istifade ediyorum. Ama bu haramdır dediği çizgiyi geçmemek için bütün gayretimi gösteriyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani insan kendini nasıl kandırır? Ne diyor ayette? Bu dünya neymiş? Bir oyun ve oyalamaca, bir süsten ibaretmiş beyler. Kardeşim bir iç muhasebe yapacaksın. Kendini şöyle bir tartacaksın. En çok iç muhasebeyi kim yapacak biliyor musun? Aa ben namazımı kılıyorum diye sohbeti dinleyen adam yapacak. Kardeşim ne ya? Ucup mu bu? Ne oldu? Namaz kılıyoruz filan. Bu mu yani? Mevzu bu mu? İslamiyet bundan mı ibaret yani? Allah'ın rızasını kazandın mı? Var mı garantisi? Namaz kılanların hiçbirisi cehenneme gitmiyor mu? Dur bakalım ya. Dur. 5 vakit namaz kılan arkadaşlarım oldu. Ağlaya ağlaya namaz kılıyorlardı.
Şu anda bulunduğu ortamları telaffuz etmeye hicap ederim. Anladın mı? Yani ne namazı? Maraton gibi böyle 100 metre değil bu abi. Yani sonunu kimin göreceği meçhul. Gerçekten sizin de etrafınızda vardır böyle. Abi çocuk ne güzel gidiyor, bozuldu falan, şöyle oldu, böyle oldu. Peki ne yapacağız? İç muhasebe yapacağız. Yani düşüneceksin. Buradaki acılarla dolu dünyadan ben Rabbimin rızasını nasıl kazanabilirim? Evet, bu dünyada size mutluluğu kimse garanti edemez. Ama Kur'an'ın ışığında yaşarsanız, Kur'an'a göre yaşarsanız ahiretinizi garanti altına alırsınız. Hani madem bu dünya olmuyor, bari ahireti sımsıkı bir şekilde elde edebilirim diyebilirsin. Ve elindeki her şeyi kaybedeceksin kardeşim. Her şeyi. Odanda sana ait özel eşyaların var, hatırlıyor musun? Fotoğraflar, şunlar bunlar, yazışmalar, hepsi çöp olacak. Doğru ama acı bir şey söyleyeyim mi kardeşim? O yuvadaki insanlar tek tek dökülecek. Evindeki anne, baba, evlat, şu arkadaş, hepsi böyle elini sallayacaklar, toprağın altına gidecekler. O sıcacık yuva bazı günler buz gibi olacak. Bunlar hayatın gerçekleri. Bunları anlatmamız lazım beyler. Akıbetimizi bilelim, ona göre hareket edelim. Bir muhasebemizi yapalım. Yani ne yapıyorum ben? Allah sana mesela ne kadar değer veriyor? Çok merak edilesi bir soru değil mi? Şöyle düşün. Sen Allah'a ne kadar değer veriyorsan Allah da sana o kadar değer verecek kardeşim. Şimdi düşün. Ben Allah'a ne kadar değer veriyorum? Beyazıt-ı Bestami Hazretleri gibi sabah namazını kaçırdığı için pişmanlığın doruk seviyesine ulaşıp bütün gün tövbe edip, bütün gün dua edip, Allah'a yalvarıp yakarıp bir kaçırdığı sabah namazı için öyle bir ibadet etmiş, öyle bir tövbe etmiş ki Yunus ertesi gün onu sabah namazına şeytan kaldırmış. Düşün. Yani şeytan böyle daha zararlı çıkıyor, anlatabildim mi? Sabah namazına kaldırıyor. Bir bakalım, bir iç muhasebemizi yapalım ya. 4 vakit namaz kılan insanlar var. Belki burada 5 vakit kılmayan beyefendiler var. Bilmiyorum arkadaşlar, kime kafa tutuyoruz ya? Oğlum gidiyor lan, gidiyor, hayat gidiyor. Bak gitti benim işte. Ömrümün yarısı, 3'te 1'i bilmiyorum. Gitti lan, elimden gitti. Ne olacak? Rabbimi razı edebildim mi? Rabbimin rızasını kazanabildim mi? Düşün, Allah'ın önüne neyi koydun? Allah'ın önüne neyi koyarsan o senin neyin olacak? İmtihanın olacak. Bir kızı Allah'tan daha fazla seveceksin. Gün gelecek imtihanın olacak. Ben parayı Allah'tan öne tutmuyorum abi. Allahu Ekber diyorum. Para ekber demiyorum ben diyeceksin ama hayatında aslında paraya daha çok önem verdiğini fark edeceksin. Parayla imtihana gireceksin kardeşim. Daha doğrusu parasızlıkla imtihana gireceksin. Ne var Allah'tan daha fazla sevdiğin? Ne var Allah'ın önüne koyduğun? Ne var Allah'ın davasını aksattığın sebep? O gün gelecek senin imtihanın olacak.